Akşehir Organize Sanayi Bölgesi'nde üretilen ürünler demiryolu taşımacılığıyla daha hızlı ve ekonomik olarak alıcısına ulaşacak. Gözpınarı Mahallesi'ndeki eski istasyon binasında yapılacak yükleme noktası için inşaat çalışmaları başladı.
Düzeltme yapalım. Zaten geldiğimizde böyle keşfetmiştik.
Devlet Demiryolları 7. Bölge Müdürü Adem Sivri ve teknik personeli, yüklenici firma yetkilileri, Akşehir Belediye Başkanı Salih Akkaya ve Akşehir Organize Sanayi Bölgesi Başkan Vekili eski istasyon binası önünde inceleme yaptı.
Şimdi.
Başkan Akkaya, projeyle organize sanayi bölgesinde imal edilen ürünlerin demiryoluyla çok uygun şartlarda ve fiyatlarda Konya Lojistik Merkezi'ne taşınacağını, oradan da limanlara ulaştırılarak yurt dışına gönderileceğini söyledi. Firma yetkililerinin önümüzdeki günlerde inşaat çalışmalarına başlayacağını belirten Akkaya, Ulaştırma Bakanımıza bu yatırım için teşekkür ediyorum. İlçemize hayırlı olsun. Yapımcı firmaya da işinde kolaylıklar diliyorum, dedi.